İstanbul Üniversitesi'nden herkese selamlar. Benim ismim Bahtiyar Manuel Umuç. Bugün size tarih bölümünü tanıtacağım. Öncelikle kendimden bahsetmek gerekirse, Tarih Bölümü Başkanlığı'nda asistan öğrenci olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda bu sene mezun oldum. Yeni mezun birisi olarak öncelikle söylemem gerekir ki bu pandemi döneminde en özlediğim şeylerden biri hem fakültem hem de hocalarım oldu. Bu anlamda fakültenin ve İstanbul Üniversitesi atmosferi gerçekten size farklı hissettiriyor, farklı bir duygusu var. Öncelikle size İstanbul Üniversitesi'nden biraz bahsetmek istiyorum. Farklı bir atmosfer içinde olduğunuzu hissedeceksiniz. Çünkü ben liseden buraya geldiğim zaman, ilk geldiğim zaman gerçekten bir yüksek öğretim kurumu içinde olduğumu hissetmiştim. Ve bu duyguyu gerçekten size veriyor. Hem amfileriyle birlikte, hem koridorları, hem de hocalarıyla birlikte. Gerçekten bir tarih bölümü koridorunu gezerseniz bunu hissedebileceksiniz. O anlamda gerçekten size üniversite içinde olmayı yaşatan bir kurum burası. Aynı zamanda tarih bölümü çok değerli. Aynı zamanda buraya geldiğiniz zaman kaybolma ihtimali de çok yüksek fakülte içinde. İkinci olarak bahsetmem gerekirse akademik kadrodan biraz söz etmek istiyorum size. Tarih bölümünün akademik kadrosu. Çünkü çok değerli bir akademik kadroya sahip bir üniversite. Tarih bölümü de bunun içinde geçerli. Hem kadronun genişliği hem de kalitesi bakımından size gerçekten çok verim sağlıyor. Bunu şöyle bir bahsetmem gerekirse, tarih bölümü 7 ana kürsüden oluşuyor ve çoğunlukla derslerimize profesörler giriyor. O dersleri kendileri verdiği için hem verim sağlanıyor, daha çok verim sağlanıyor. Hem sadece bilgi anlamında değil, gerçekten bakış açısı kazanma anlamında da çok şey kazanıyorsunuz bence üniversitede. Çünkü üniversite hem sadece bir bilgi öğrenme yeri değil, aynı zamanda bireyi geliştiren bir yer. Ben bundan 4 sene öncesine baktığım zaman Çok hızlı bir süreç geçirmiş gibi hissediyorum kendimi. Ama fikri ve kişisel anlamda kendimi çok gelişmiş hissediyorum. Bu üniversitenin sağladığı bence en büyük şeylerden, en büyük katkılardan biri de budur. Size 7 ana kürsüden de bahsetmiştim tarih bölümünün içindeki. Siz de son sınıfta kendi ilgi alanınıza göre, kendisi araştırma yapmak istediğiniz konuya göre bu ana bilim dallarına yönelebiliyorsunuz. Mesela ben de Orta Çağ ana bilim dalına yöneldim ve hani bir sonraki süreçte yüksek lisans ve doktora sürecinde sizin belirleyecek olan aşamalardan biri de bu. Ondan sonra son olarak bahsetmem gerekirse İstanbul Üniversitesi'nin ben hem kütüphanesinden hem kendi Edebiyat Fakültesi'nin kütüphanesi hem de Tarih İktisat kitabından biraz bahsetmek istiyorum. Her üniversitenin sunması gereken kütüphane anlamında, kitap anlamındaki ihtiyacı çok iyi karşılıyor bu üniversitemiz. Aynı zamanda araştırma imkanınızı kolaylaştırıyor kendi içinde. Hem bulunduğu lokasyon sayesinde etraftaki kütüphanelere, nadir eserler ve benzeri çok kolay ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda üniversitemize ulaşım da çok rahat metro vasıtasıyla. Ve tarihi yarımadanın içinde olduğu için sürekli bir tarihi yapıyla karşılaşma olasılığınız çok yüksek. Burada her kafanızı çevirdiğinizde bir tarihle karşılaşıyorsunuz. Yani tarih bölümü okurken tarih içinde yaşıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Çünkü burada tarih bölümünü okurken tarihi aynı zamanda yaşamış oluyorsunuz. Çünkü birbirini tamamlayan şeyler bunlar. Bunların ikisi bir arada olduktan sonra öğrenmeniz kalıcı hale geliyor. Bu sebeple bence İstanbul Üniversitesi bunun için ideal bir yer. Bütün bunlardan yola çıkarsak, son olarak söylemem gerekirse, ya ben bu üniversitede bulunduğum, bu üniversitenin çatısı altında olduğum için çok mutluyum.
İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü son sınıf öğrencisi Süheyla İslamoğlu. Aynı zamanda Tarih Bölümü Başkanlığı'nda asistan öğrencilik yapıyorum. Eğer şehir dışından gelecekseniz sizden sadece İstanbul'da okuyacağınız üniversiteden değil, aynı zamanda bu şehirden de mezun olacağınızı söyleyecek birçok kişi duyacaksınız. Bu mezuniyet için en güzel lokasyonlardan biri İstanbul Üniversitesi'nin Edebiyat Fakültesi. Tarih bölümü üzerinde konuşacak olursam, müessese tarihi dersinden çıkıp Topkapı Sarayı'nı ziyarete gidebilir. Eski Çağ Tarihi dersinden çıkıp Gülhane Parkı'ndaki Arkeoloji Müzesi'ni görebilirsiniz. Dolayısıyla tarih içinde tarih yaşamak dediğimiz şeyi İstanbul Üniversitesi ile çok iyi biçimde sağlayabilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Burak. İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü Yeni Çağ Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapıyorum. Birazcık İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü'nde yüksek lisans yapmanın size sağlayabileceği olanaklardan bahsedeyim. İstanbul Üniversitesi mekanı itibariyle tarihi yarımadanın tam ortasında bulunmakta. Bu size tarih için tarih yapmanın manevi hissiyatını vermekle beraber özellikle araştırmacı arkadaşlar için Fatih, Süleymaniye, Nadir Eserler gibi önemli kütüphanelere erişimi kolaylaştırmakta.
Bununla beraber fakültenin çevresinde birçok kültürel etkinlik sunan kurum ve kuruluş bulunmakta. Burada yüksek lisans yapacak öğrenciler bu kurumların da sunduğu hizmetlerden kolayca faydalanabilecektir. Şimdi birazcık dersler ve ders programından bahsetmek gerekirse ki bunları ben kendi tecrübelerim üzerinden anlatmak durumundayım. İstanbul Üniversitesi'nin ders programlarında kaynak dil önemli yer tutmakta. Bu benim için Osmanlıcaydı. İyi bir kaynak dil eğitimi alacağınıza şüphem yok. Bununla beraber dersin usul ve işleyişi açısından şunları söyleyebilirim. Hocalarımızın çoğu kendi derslerinde öğrenci katılımını önceleyen bir tutum içerisindedir. Ve bununla beraber bu derse katılım aslında öğrencinin de şevkini bir şekilde yükseltip derse bağlılığını arttırıp böylece yaptığı işi de sevmesine yol açabiliyor. İstanbul Üniversitesi'nde tarih bölümünde yüksek lisans yapacak öğrencilerin aynı zamanda birçok Avrupa Üniversitesi'ne Erasmus imkanları bulunmakta. Avrupa'nın çeşitli ülkelerine Erasmus anlaşmaları yoluyla gidebilirsiniz. Böylece eğitim hayatınızı da bir şekilde renklendirmiş olursunuz. Tüm bunlarla beraber eğer siz de İstanbul Üniversitesi'ni tercih ederseniz bu saydığım imkanları ve belki de daha fazlasını burada kendiniz tecrübe edebilir. Kendi yolunuzu kendiniz çizebilirsiniz.
Ben İstanbul Üniversitesi Yeni Çağ Tarihi Bilim Dalı Doktora Öğrencisi Dilek Seniha Cengiz Ülker. 2010 yılında İstanbul Üniversitesi'nde tarih eğitimine başladım. 4 yıllık lisans hayatımdan sonra yüksek lisansı da 3 senede bitirerek doktoraya başlamaya hak kazandım. Tabii doktoraya başlayana kadar birçok aşamayı geçmek gerekiyor. Öncelikle lisansta başarılı bir öğrenci olmanın yanı sıra çeşitli öğrenci faaliyetlerine de katılmanız sizin faydanıza olacaktır. Ben şu an doktora ders dönemi ve yeterlilik dönemine geçerek tez dönemine başladım. Tez dönemine geçtiğiniz zaman kendi alanınıza göre araştırmalar yapar, gerek arşivde, gerek de yurt dışı arşivlerde çalışabilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı burs imkanlarından da faydalanarak maddi bir kaygı gütmeden tezinizi ve çalışmalarınızı başarıyla devam ettirebilirsiniz.